İnsanları kalıplara sokmak ne kolay değil mi? Mevki makam sahipleri, zar zor geçinenler, güven duymak istediklerimiz, mümkünse uzak durmak istediklerimiz, köylüler ve ömründe hiç köy görmemiş olanlar, bir şeyler paylaştıklarımız, hiçbir şey paylaşamadıklarımız.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size sorularım olacak. Bunlar kişisel sorular. Dürüstçe cevap vereceğinizi düşünüyorum. Çayı üç şekerli içenler. Karısının sözünden çıkmayanlar. İlkokulun ilk günü ağlayanlar. Yalnız kalmaktan korkanlar. Çocuğunun geleceğinden endişe duyanlar. Barış içinde, huzurlu ve güvenli bir Türkiye isteyenler.
Aslında düşündüğümüzden çok daha fazla ortak yönümüz var. Bizler birlik beraberlik içinde farklılıklarımızla ve umutlarımızla daha gelişmiş bir Türkiye istiyoruz. Sandıkta hayır diyoruz.